Geçmişte yağmanın hasat dönemi, acele gel diye çağırdım seni. Şimdi iş değişti, dur dinle beni. Dokuz aylık yolu altmış ayda çek, beş sene dolmadan doğma ha bebek. Dokuz aylık yolu altmış ayda çek, beş sene dolmadan doğma ha bebek. Emmin dayın annen baban kereste, işçi memur çiftçi çoban kereste, çarşı pazar yazı yaban kereste. İnsan doğarsan üç günlük iş bulamazsın, acıkırsın ekmek aş bulamazsın, ucuz toprak beleş taş bulamazsın. Yaşamak rezillik rüsvaylık demek, beş sene dolmadan doğma ha bebek. Yaşamak rezillik rüsvaylık demek, beş sene dolmadan doğma ha bebek.
Allah Kur'an-ı Kerim'de helak olan kavimleri anlatırken hemen hemen bildiğimiz iki kavimden birisi Ad kavmi, birisi de Semud kavmidir. Kulağınıza yabancı gelmez. Ad kavmi ve Semud kavmi. Allah Teala helak etmiş. Semud kavminin peygamberi Hazreti Salih'tir ve bir mucize olarak da Allah bir dişi deve vermiştir Hazreti Salih'e. Ama kavmi ondan mucize istediği için Allah da hem mucizeyi vermiş hem de bir şart koşmuş. Sizin bulunduğunuz bölgedeki sulara bir gün deve müdahil olacak. O gün ne siz o sudan istifade edeceksiniz ne hayvanlarınız. O gün sular deveye aittir. Allah imtihan yaratmış ya, deve de içiyor suyu. Yani öyle üç beş litreyle doymuyor. Bir gün devenin hakkı bir gün sizin. Bir gün devenin hakkı bir gün sizin. Ama hayvanlar kırılacak, dayanamıyorlar ve sadece dokuz kişi toplanıp deveyi öldürüyorlar. Nereden biliyorum dokuz kişiyi saydım mı? Kur'an-ı Kerim'de sayı veriyor Allah Teala. Bu işi yapan dokuz kişilik bir çeteydi. Ama ben sizde bir kavimden bahsediyorum. Semud kavmi. Allah o dokuz kişinin yaptığı suçtan dolayı kavmin tamamını helak etti. Niye? Suçlu, suçsuzun ne günahı var? Dokuz kişi, hem Allah Teala dokuz kişi diyor, buyuruyor, hem de kavmin tamamını helak ediyor. Sebep şu, dokuz kişi o suçu işledi, geri kalanlar da sükût etti, sessiz kaldı ve zalime meyletti. İşte o zaman ateş dokunur. Şimdi bize dokunmasın diye, çünkü Allah Teala izlemeyecek.
Arı peteğinde avlu bal var, kaçıp kurtulmaya ne yön ne yol var. Sıkı ver dişini annene yalvar, buradan rahattır orada beklemek. Beş sene dolmadan doğma ha bebek. Buradan rahattır orada beklemek, beş sene dolmadan doğma ha bebek.